Aslında. Ben camide imamım aslında. Temizlik yapıyorduk Suriyeli bir hanımefendiyle beraber, camiyi hayrına temizliyoruz. O sırada ben biraz yoruldum tabii, yaş da var. Şöyle dinleneyim diye çöktüm yere. Oturdum. Dinlen, hep soluklanıyorum. Kadıncağız da, Suriyeli kadın da çalışıyor. O sırada sen Suriyeli kadın ayağın kay mı? Oradan düş mü? Kucağıma hoppadanak kazalen otur mu? Anlamadım. Çıplak. Ha, takıldığı zaman çiviye mi takılıyor ne oluyorsa Allah'ın işi işte. Eteği oradan affedersiniz sıyrılıyor. Kucağıma o şekil ki iç çamaşır, onu ben de vallahi çözemedim. Yani zaten çözülmüştü. Allah işte.